Hazreti Hüseyin radıyallahu anh, Resulullah'ın sallallahu aleyhi ve sellem torunu Hazreti Ali'nin ikinci oğludur. 12 imamın üçüncüsü, Ehli Beyt'in beşincisidir. Soyundan olanlara Seyyid denir. Hicretin 6. senesinde tevellüt, 61, miladi 680 senesinin Muharrem ayının 10. günü Kerbela'da şehit oldu. Resulullah'ın torunu ve çok sevdiği olduğu için ehl-i sünnetin göz bebeğidir. Tezkire-i Kurtubi Muhtasarı 129. sayfasında Abdülvehhab Şarani rahmetullahi aleyh buyuruyor ki, Yezid, Hazreti Hüseyin'in mübarek başını esirlerle birlikte Şam'dan Medine'ye gönderdi. Medine valisinin emriyle mübarek başı kefenlenip Baki kabristanında Fatıma Zehra Hazretlerinin mübarek kabri yanına defnolundu. Fatımi meliklerinin 13.sü Faiz zamanında devleti idare eden vezir Talayi bin Ruzeyk, Hazreti Hüseyin'in mübarek başını 40.000 altın harc ederek Medine'den Kahire'ye getirdi. Yeşil atlasa sardırıp abanos ağacından tabutla şimdiki türbesine defnettirdi. Ehl-i sünnet alimleri tefsir ve hadis-i şerif bilgilerini İmam-ı Ali'den, Hazreti Hasan ve Hüseyin'den ve Selman ile Ebu Zer'den radıyallahu anhüm öğrendikleri gibi, Eshab-ı kiramın hepsinden de aldı. Şu anda karşımızda görünen kapıdan Hazreti Hüseyin'in kabri şerifine girilmektedir. Hanımlarsa camiin dışından ayrı bir kapıdan hanımlara mahsus bu odaya girebilmektedirler. İmam-ı Hüseyin camiinin içerisinde kıble duvarına dönünce kabri şerife giriş kapısının sağındaki odada Peygamber Efendimizin kutsal emanetleri bulunmaktadır. Esma binti Umeys radıyallahu anha şöyle anlatmıştır. Hazreti Hasen'in ve Hazreti Hüseyin'in radıyallahu anhüma ebesi bendim. Hazreti Hüseyin radıyallahu anh doğunca Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem teşrif ettiler. Hazreti Hüseyin'i radıyallahu anh kendilerine verdim.
Hazreti Ali'ye radıyallahu anh, oğlumun adını ne koydun diye sordu. O sırada Cebrail aleyhisselam geldi. Ya Muhammed aleyhisselam, oğlunun adını Harun'un aleyhisselam oğlunun adından koy. Onun adı Şemberre'ydi. Arabi'de Hüseyin demektir dedi. Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, Hüseyin doğduğu zaman kulağına o cennet çocuklarının efendisi, seyididir diye seslenmişti. Tirmizi'nin bildirdiği hadis-i şerifte, Üsame bin Zeyd diyor ki, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Hasan'le Hüseyin'i dizlerine oturtmuştu ve bu ikisi benim oğullarımdır ve kızımın oğullarıdır. Ya Rabbi, ben bu ikisini seviyorum, sen de sev, bunları sevenleri de sev buyurdu. Ali radıyallahu teala an hazretlerinden rivayet olunmuştur. Hasan, Resul-i Muhterem sallallahu aleyhi ve sellem hazretlerinin göğüsten başa kadar olan kısmına, Hüseyin, Resulullah'ın göğüsten aşağıya kadar kısmına insanların en çok benzeyenidir. Resulullah Efendimiz bir defasında da, Hüseyin benden, ben Hüseyin'denim. Allahü Teala Hüseyin'i seveni sever buyurmuştu. Ahzab suresi 33. ayetinde mealen, Ey Habibimin ehli beyti! Allahü Teala sizin günahsız olmanızı istiyor buyuruldu. Müfessirlerden çoğu bu ayeti kerime Ali, Fatıma, Hasan ve Hüseyin radıyallahu teala anhüm için geldi dedi. Aişe radıyallahu anha da böyle olduğunu bildirdi. Ahmet bin Hanbel'in Müsned adındaki kitabında Ebu Said-i Hudri, Uhud gazasında 13 yaşındaydı, 64'te vefat etti. İstanbul'da Ayvanseray'da Kariye Camii bahçesinde denilmektedir. Diyor ki, bu ayet-i kerime Resulullah, Ali, Fatıma, Hasan ve Hüseyin için geldi. Bu beşine ehli aba yani hırkayla örtülü denir. Sa'd İbni Ebi Vakkas radıyallahu anh, Aşere-i Mübeşşere'dendir. Buyurdu ki, Ali İmran suresi 61. ayeti, geliniz çocuklarımızı ve çocuklarınızı çağıralım nazil olunca, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Ali, Fatıma, Hasan ve Hüseyin'i radıyallahu teala aleyhim ecmain çağırıp, Ya Rabbi, işte bunlar ehli beytimdir buyurdu.
5 çocuğu oldu. Sırasıyla Ali Ekber, Zeynel Abidin, Cafer, Fatıma ve Sekine radıyallahu anhüm ecmain. Hazreti Hüseyin'in yüzü, karanlık gecede etrafını aydınlatırdı. Yaya olarak 25 defa hacca gitti. Beraberindekiler bineklere binse de kendisi binmezdi. Mısır'daki Abbasi halifeleri zamanında Hazreti Hasen'in radıyallahu teala anh evlatlarına Şerif ismi verilerek beyaz sarık sarmaları, Hazreti Hüseyin'in radıyallahu teala anh evladına Seyyid ismi verilerek yeşil sarık sarmaları tensip edildi. Hazreti Hüseyin'le ilgili olarak Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki, ben bir ağaca benzerim. Fatıma bunun kökü, Ali gövdesi, Hasan ve Hüseyin meyvesidir. Fatıma cennet hatunlarının üstünüdür. Hasan ve Hüseyin de cennet gençlerinin yüksekleridir. Genç olarak cennete girenlerin seyyidi Hasan ve Hüseyin'dir. Hüseyin benden, ben de Hüseyin'denim. Hüseyin'i seveni Allahü Teala sever. Allahü Teala ey cennet, senin dört köşeni dört kimseyle bezerim. Biri peygamberlerin üstünü Muhammed aleyhisselam'dır. Biri Allah'tan korkanların üstünü Ali'dir. Üçüncüsü kadınların üstünü Fatıma Zehra'dır. Dördüncü köşesindeki de temizlerin üstünü Hasen'le Hüseyin'dir. Ya Rabbi, Hüseyin'in hürmetini ve şerefini gözetmekte gevşek davranana bereket verme.